Merhaba ikizler burçları. Bugün pentagram açılımı yapacağım. Bunun için beş kart seçeceğim. Kelt açılımı gibi bu açılımda klasik açılımlardan biri. beş köşeli yıldız şeklinde açtığımız için bu adı almış. Öncelikle tabii içinde bulunduğunuz durum nedir ona bir bakalım. Şimdi bir şaşkınlık yaşayacaksınız gibi gözüküyor burada. Kendinizi son derece emin hissettiğiniz bir konuyla ilgili bir şaşkınlık, bir kişiden ya da bir şeyden ayrı olmanın fark edilmesi neticesinde duyulan bir şaşkınlık şeklindedir. Buradaki bu şok seviyesinde belki de şaşkınlık. Fakat burada aslında telafi edilmeyecek bir konu yok burada diyor. Yani siz bu şaşkınlığınızı ortadan kaldırdıktan sonra, tekrar sakinliğinizi kazandıktan sonra aslında ne yapılması gerektiğini hemen bulabileceksiniz ve çok daha güzel olacak diyor. Bu sizin için bir fırsat. Yani sizin belki de bir planınız var, yapmak istediğiniz bir şey var, bir düşünceniz var. Bununla ilgili e, yani son anda fark ediyorsunuz ki sizin düşündüğünüz gibi değil yani durum. E, bu durumda işte bakın bu bir fırsat sizin için çok daha iyi olabilmesi için. Yani belki de bir şey yaptım bitirdim diye düşünüyorsunuz ama son anda bunu fark ediyorsunuz. Evet, orada biraz soğuk terler dökmekte e, haklısınız elbette ama dediğim gibi çok daha iyi olması için e, bu sizin karşınıza çıkarılmış bir fırsat aslında, bu şekilde düşünün. E, ya da bir kişiyle hareket edeceğinizi düşünüyorsunuz ama e, son anda fark ediyorsunuz ki hayır, o sizinle hareket etmeyecekmiş mesela. Hani o anda o şaşkınlığı atlattıktan sonra belki de tek başınıza yapmanız gerekse bile o işin çok daha iyi olabileceğini ya da e, bununla ilgili size yardımcı olacak başka birinin belki de size faydasını dokunabileceğini söylüyor. Hani burada e, dediğim gibi e, akışa direnmeyin. Yani burada bir direnç söz konusu tabii ki, yani kabul edememek gibi bir durum söz konusu. Soğukkanlılığınızı koruduğunuz takdirde, kazandığınız takdirde zaten bulacaksınız ne yapılması gerektiğini. Evet, gelelim sonraki konunuza, sonraki gelişmeye ve ayrıca burada duygusal konularda size hangi tavsiyeler veriliyor onu görmüş olacağız bugünlerde. İhtiyaç duyduğunuz tavsiye nedir? E, duygusal konular aşk hayatınızda olabilir, yapmak istediklerinizle ilgili de olabilir, isteklerinizi gerçekleştirme konusunda ya da çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerle olan ilişkilerinizde de olabilir. Duygusal konulardaki tavsiyeyi de görmüş olacağız. Evet, araba kartı. Şimdi araba kartı bir yeni durumun içerisinde olacağınızı söylüyor bize. Bu başlı başına bir yenilik de olabilir. Yeni bir eve taşınmak, yeni bir şehre taşınmak gibi. Ama onun haricinde hayatınızda var olan bir konuyla ilgili yeni bir yol, yeni bir yöntem deniyorsunuzdur. Bununla ilgili yeni bir koşul içerisindesinizdir. Ama artık size faydası dokunmayan bir konudur, eskimiş bir konudur. Ondan dolayı bir değişiklik yapılması gerekiyordur.
Siz buna gönüllü olursunuz, bunu fark edersiniz. Ondan dolayı bir stres yaşamazsınız, üzerinize bir baskı hissetmezsiniz ve sonuçları da gayet güzel olur. Şimdi tabii burada e, araba kartında diyor ki e, siz aslında kontrolden çıkmış bir konuyla ilgili olarak bile e, siz bunu kontrol altına alabilirsiniz. Böyle bir potansiyele sahipsiniz. Yani raydan çıkmış bile olsa her şey, e, yani darmadağın olmuş bile olsa artık e, hani bu iş e, size umut vermeyecek bir pozisyonda bile olsanız siz bunu düzeltebilirsiniz. Yani elinizde bir sihirli değnek varmışçasına aslında siz durumu tekrar e, olumlu tarafa doğru çevirebilirsiniz diyor. Yani kendinize bu konuda inanın, güvenin, kestirip atmayın, düzeltmeye çalışın diyor yani araba kartı. Evet, gelelim sonraki kartımıza. Burada da duygusal olmayan konularda size tavsiye konusu nedir onu görmüş olacağız. Sorumluluklarınız olabilir, iş hayatınızla ilgili olabilir, para konularında, yatırım konularında olabilir. Bunlarla ilgili tavsiye konusu. Evet, şimdi Kılıç Şövalyesi çıkmış. Şimdi Kılıç Şövalyesi istenmeyen bir gelişme ya da bir tartışma anlamına gelir. Şimdi bu istenmeyen gelişme neyse bu konuya odaklanmayı öneriyor. Siz belki de burada tartışma da olsa, istenmeyen gelişme de olsa ne hissettiğinize odaklı olabilirsiniz burada. Belki de kalbiniz kırılıyor o tartışma esnasında, öfkeleniyorsunuz, sinirleniyorsunuz, istenmeyen gelişme söz konusu olduğu için moraliniz bozuyor vesaire. Siz bunlara daha odaklı oluyor olabilirsiniz. Ama burada Kılıç Şövalyesi diyor ki olay nedir? Buna odaklı olun hemen. Yani duygularınızın üzerine çıkın burada. Ya da tartışma varsa karşınızdaki kişi size ne söylüyor? Buna odaklı olun. Hani duvar örmeyin o noktada. Çünkü orada öğreneceğiniz şeyler var. Siz kendiniz için dinleyeceksiniz yani karşı tarafı diyor Kılıç Şövalyesi. İş hayatıyla, sorumluluklarınıza, para konularında vesaire gibi bunlarda da sizin yine belki de hiç istemediğiniz bazı gelişmeler olabilir hani bugünlerde de. Ama olan konu nedir yani? Siz buna odaklı olun, duygularınız üzerine çıkın diyor. Soğukkanlı olun, aklınızı mantığınızı ön planda tutun diyor. Aynı zamanda tabii ki Kılıç Şövalyesi hamle yapmayla ilgili. Siz belki de erteleme eğilimindesinizdir. Yapmak istediğiniz şeylerle ilgili olarak yine bahsettiğim o üç konuyla ilgili fiziksel konularda yani Erteleme eğiliminde olabilirsiniz. Yarın yaparım, öbür gün yaparım derken bu süreç uzuyor olabilir. Kaybedilecek zaman yok şeklinde bir hamleden bahsediyor yalnız Kılıç Şövalyesi. Artık daha fazla bekleyemezsiniz. Hamlenizi yapın diyor. Hani iş hayatında sorumluluklarınız, para konuları söz konusu olduğunda erteleme eğiliminde olmayın. Ee, hani biraz burada belki de değerlendirmenizi çabucak yapıp hamlenizi de yapmanız gereken günlerde olabilirsiniz. Evet, gelelim sonraki kartımıza. Burada değişim dönüşüm konularını göreceğiz sizin. Bu olay sırasında ya da sonrasında bakış açınızda bir değişiklik söz konusu olabilir. Her zaman davrandığınız şekilde davranmazsınız. Ee, bir şeylerin sizde değiştiğini, dönüştüğünü görebilirsiniz. Evet, şeytan kartı çıkmış. Şimdi şeytan kartı biraz huzursuz bir zamanınızın olacağını söylüyor. Biraz vesvese yapabilirsiniz bazı konularda ya da negatif bazı duygularınız yükselebilir ve bunlarla bunlarla mücadele etmek konusunda kendinizi biraz yetersiz görebilirsiniz. Çaresiz hissedebilirsiniz kendinizi. Bunlar korkuların belki yükseltmesi olabilir, suçluluk duygusu, bir konuya ya da bir kişiye saplanıp kalmak gibi gibi durum olabilir. Yani bunun haricinde de başka negatif duygularla ilgili olabilir. Ama şeytan kartı diyor ki bunların her biri birer yanılgı aslında. Sadece biraz durup düşünmelisiniz. E, soğukkanlı bir şekilde durumu değerlendirin. Belki de kendi kendinize bunu yüksek sesle ifade etmenin bile size bir faydası var. Ama onun haricinde bir kişiyle ilgiliyse bu ya da kişiyle ilgili değilse bile, yani bunları anlatmanızın bile e, sizin rahatlamanıza, e, tekrar huzuru bulmanıza katkısının olabileceğini söylüyor. İletişimi, cesur olmayı, hiçbir şeyden korkmamayı tavsiye ediyor şeytan kartı. Belki de işte buradaki bu negatif duygunuzla ilgili olarak e, bakış açınız değişebilir. Artık tavrınız e, farklı olabilir. Yani belki de e, işte bu rahatlama olayına çabucak e, kavuşabilirsiniz yani o esnada. Evet, gelelim son kartımıza. Burada da sizin sürpriz gelişmenizi göreceğiz. Tahminlerinizde yoktur, yani tahmin etmiyorsunuzdur, planlarınızda yoktur. Acaba nedir sizin sürpriz gelişmeniz? Evet, tılsım üçlüsü. Şimdi bakın. İşte bir şaşkınlık, istenmeyen gelişme, korkular vesaire dedik ama son kartımız da burada güzel çıktı. Tılsım üçlüsü. Şimdi tılsım üçlüsü daha önce de yapmış olduğunuz bir şeyi bu defa ortaya çıkarıp sergileyeceğinizi ve bunun da çevrenizdeki kişiler tarafından beğenileceğini söylüyor. Belki de bu popüler bir konu da olabilir, ilgi çekici potansiyeli olan bir konu da olabilir.
Oldukça beğenildiğini, bunun bir ustalık, uzmanlık işi olduğunu da söyleyebilirler size. Takdir edilebilirsiniz yani çevrenizden. Aynı zamanda tabii ki kılıç üç, e, tılsım üçlüsü diyor ki tamam bakın siz ortaya çıkardığınız şey konusunda e, takdiri aldınız ama e, bu konuda kendinizi geliştirmelisiniz. Siz öğrenci po- e, pozisyondasınız burada. E, kendinizi e, yeni yeni şeyler öğrenerek geliştirmelisiniz. E, yani burada şımarmayın diyor. Yani elbette yapmış olduğunuz şeyler e, takdir edilmiş olabilir ama e, ileride de aynı şekilde bu takdiri elde edebilmek için hani bu pozisyonda kendinizi değerlendirin ve kendinizi geliştirmeye gayret edin diyor. Evet, gelelim açılımın sondaki kartı, son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz bunu. Büyücü kartı çıkmış. Şimdi büyücü kartı kendimize olan güvenimizin, inancımızın tazeleneceği bir zamanımız olacağını söylüyor. Belki de bunun öncesinde bunu sarsan küçük bir deneyimde yaşamış olabilirsiniz. Bir anına dağılmışsınızdır ama ondan sonra kendinizi toparlarsınız ve ben istedikten sonra her şeyi yapabilirim bilincine ulaşırsınız bir anda. Ve bu belki de sizin hayatınızda sizi zorlayan bir tecrübenin başlangıcı da olabilir. Yani bu bir anlık, bir günlük bir mesele de olmayabilir. Uzunca sürecek bir tecrübe de olabilir bu. Ve bu yolculuk esnasında da zaman zaman yine sizin kendinize olan güveninizin küçük sarsıntılar yaşayabileceğini de söylüyor. Ama asla kendinize olan güveninizi kaybetmeyin diyor burada. Çünkü yani bu hani tecrübe sizi zorlayacak ama aynı zamanda geliştirecek de yeni şeyler öğreneceksiniz. Ondan dolayı gerekli yani bu tecrübeyi yaşamanız diyor. Aynı zamanda yapmak istediğiniz bazı şeyler varsa bunların artık hayata geçirilmesiyle ilgili de şanslı bir zamanda olduğunuzu, bu engelin ortadan kalkacağını da söylüyor. Ve belki de şu ana kadar belki de siz enerjinizi, dikkatinizi çok fazla şeye dağıtıyordunuz, dağılıyordunuz belki de. Ama bu süreçten sonra artık dikkatinizin tek bir yere odaklanabileceğini ve olması gereken yere dikkatinizi de, enerjinizi de, zamanınızı da tek ve olması gereken yere yönlendirebileceğinizi de söylüyor. Evet. Bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.